Evet, doğadaki gezgin izleyicileri, şu anda ördeklerin bulunduğu bölgeye girdim. Burası normalde yasak alan ama sadece görüntü almak için tüfeğimi falan bütün teçhizatımı bıraktım dışarıda. Şu anda bir doğa gezgini olarak size de bu görüntüyü almak için onları size barındıkları yerde görüntülemeye çalışacağım. Tabi telefonla görüntüleyebildiğim için çok kaliteli bir görüntü olmayabilir. Tamam kızım. Evet, görüyorsunuz. Ördekler gayet özgür bir şekilde burada yemleniyorlar. Tabi bu arada Doğadaki Gezgin kanalıma abone olmayı unutmayın. Birazdan hepsi uçacaklar. Tamam Liza. Tamam, uçuralım kızım. Gel bak şimdi. Evet. Tabii çok fazla uzağa da uçmuyorlar. O kadar alışmışlar ki buraya. Bize yasak diyen milli parklar bu ördeklere içeride çalışan kepçeci falan rahat rahat atarken onları hiç görmüyorlar tabii. Evet, videomu burada sonlandırıyorum.